Efendim e, vefat edenin ardından ne yapılmalı diye bir soru gelmiş. Söyleyelim hemen kısaca, yapılabilecek şeyleri söyleyelim. Bunlardan herhangi birisini yaparsanız mutlaka Allah onu haberdar eder. Ondan hiçbir endişeniz olmasın. Allah her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi kontrol eden, her şeyin hesabını yapandır diye söylemiş olalım. Öncelikle e, eğer vefat edenin başkası üzeriyle üzerinde birbirlerine bir küslükleri varsa, hani aile fertleri arasında küskünlük olabilir. O küskünlüğü gidermek için e, o kişi için helallik isteyin yani. Helallik isteyiniz. E, kardeşiyle kavga etmiş, bacısıyla, oğluyla, kızıyla, geliniyle helallik isteyin, helal etsinler onu. Rica edin onlardan. Ha, rica edin yani deyin ki lütfen helal et. E, vardır böyle kişiler. Aileleri bize ulaşmıştır. Biz aracı olarak aramışızdır. Aileleri lütfen helal edin hakkınızı demişizdir. Yani ufak şeylerden dolayı. İki, e, helalleşmeyi doğrulatan ve sonucuna götüren para pul konusu varsa, borç harç konusu varsa o borçları ödemeniz gerekir. İkinci, üçüncüsü, e, borçları mutlaka ödeyiniz. E, ödeyemiyorsanız tümünü en azından ödeyebilecek kadarınızı, kadarını ödemeye gayret ediniz. Ve geri kalanı için de özür dileyin. Yani biz bu kadar ödeyebildik, ne olur bizi lütfen helal ediniz diye e, helallik dileyiniz ki geri kalan için de bir sorumluluk olmuş olmasın. Vasiyetlerini yerine getirmeye çalışınız. Vasiyetler yerine gelebilecek vasiyetler ise dikkat ediniz. Dünya hayatındayken baba anne malını bir evladına, öteki evlatlarına paylaşmış olabilir. Vermiş ona, sana bunu verdim demişse ölümünden sonra o yeniden mizana girmez. Geçti, geçti gitti o. Ama vermediği mallar ise ölümünden sonra mutlaka e, hesap edip dağıtılmalı. Malının geri kalanı için eğer vasiyete et, vasiyet etmişse, mesela adamın yüz lirası var, diyor ki bütün varlığı yüz lira, yüz bin lira diyelim. Benim seksen bin liramı fakirlere dağıtın, yirmi bin lirasını e, çocuklar paylaşsın derse bu, bu, bu vasiyet yerine gelmez. E, niye gelmez? Çünkü kişi öldükten sonraki e, malı mülkü için üçte biri için ancak vasiyet edebilir. Üçte biri için. Geri kalan üçte ikisi mirasçılarına aittir. E, yüz bin lirası varsa diyelim ki otuz iki bin lira, otuz üç bin lirasını sadaka dağıtırsınız. Geri kalanını kimlere verirsiniz? Aile fertleri onu e, efendim paylaşacaklardır. Burada vasiyetler her vasiyet yerine gelmez. Ölü dedi ki beni köyüme götür. E, köyüne götürecek imkanın yok, paran pul yok, pulun yok. Kıştır efendim, kar var, yağmur var, götüremiyorsun. E, burada gömersiniz en uygun yerde, onu gömersiniz. Veya beni eşimin üzerine gömün dedi. E, eşi de bir yıl önce öldü. Bir yıl içerisinde vücut çürümeyebilir. E, onun için mezarı açmak doğru değildir. Yani bu konularda illaki yerine e, getirmek zorunda değilsiniz.
Yani her vasiyet olmaz. Mesela bir meşhur hikaye anlatılır, anlatmakta fayda var diyelim düşünüyorum. Tabii bu vasiyet, bu hadise e, Türkiye dışında da olmuş olabilir. Ben öyle biliyorum. E, adamın biri vefat etmeden önce e, çocukları çağırıyor, bir mektup veriyor onlara. Bu mektubu açın. E, bu mektuptan sonra ikinci bir mektup daha veriyor. O mektubu okuyunuz. İkinci mektubu daha sonra açın diye söyleniyor. Bu olmuş bir olay olduğu aktarılır bazı yerlerde. Türkiye dışında da olmuş olabilir bu. İlla ki ülkemizde olmuş diye bir şey yok. Ee, baba vefat ediyor, çocuklara mektubu açıyorlar. Mektubunda diyor ki beni işte yıkadıktan sonra gömmeden önce bana çorabımı giydirin diyor. Beni çorabımla beraber gömünüz. Ee, hocaya bunu söyleyin diyor. Hoca kabul etmezse e, ikinci mektubu açın diyor. Adam vefat ediyor. Çocukları gereken ilgiyi, ihtimamı gösteriyorlar bir evlat olarak. Nihayet e, kefenlenecek hale gelince hocaya diyorlar ki babamız vasiyet etti, ayağına çorap giydirmemizi emretti, istedi. Hoca da diyor ki bizim örfümüzde böyle şeyler yok. Ölüyle çok özel şeyler gömülebilir. E, ama bu tür şeyleri gömmek doğru değildir. Çok özel bir durum olmasa doğru değildir diye söylüyor. Yani orada ölünün çoraba ihtiyacı yok çünkü diye ifade ediliyor. Peki ölüyle hiçbir şey gömülmüş müdür? Ee, bir istisnalar var yani. Nedir istisna? Mesela Halid bin Velid vefatından önce Hazreti Peygamber'in saçının tellerini vefatından sonra dilinin altına koydurtmuştur. Halid bin Velid gibi muhteşem bir komutan, bana göre yeryüzünün en büyük en büyük komutanlarından biridir. Harp dehası itibariyle girdiği yüz savaşın tümünü kazanmış bir savaş dehasıdır Halid bin Velid. Hazreti Peygamber'in ön perçeminden e, umredeyken aldığı saçları e, vefatından sonra dilinin altına koydurtmuştur. Muaz bin Cebel, e, düzeltiyorum, Enes bin Malik, e, Hazreti Enes Peygamber'e on yıl hizmet eden Enes, Hazreti Peygamber'in taşıdığı bir bastonunu ve yine onun saçlarını mezarının yanına gömülmesini istemiştir. Bunlar istisnai hallerdir ama bu farklı bir şey tabii. Çocuklar diyorlar ki babamızın ikinci mektubunu açıyorlar. Mektubunda şu yazıyor. Çocuklar, hocanız, hoca e, çorapla benim gömülmemi istemedi değil mi? Kabul etmedi. Yani hocanın böyle diyeceğini biliyor adam, vefat eden rahmetli. Bakın işte ben bu kadar mal mülk sahibi olmama rağmen, bu kadar imkanım olmasına rağmen bir çorap bile götüremedim.
Siz de buna göre hayatınıza dikkat edin diye güzel bir örnek, bir ders veriyor bize. Hepimize ders vermiş oluyor. Onun için her vasiyet <laughs> yerine gelmiyor yani. Bazı vasiyetler yerine gelebilir. Kabir ziyareti bol bol yapmak lazım. Kabir ziyareti nasıl diri olanlar kendilerine ziyarete gelen akrabalarından haberdar iseler, ölüler de haberdar olurlar. Ziyaret onlar için, bütün mezarlık için bir nimettir. Çünkü bir Fatiha okuyorsun, herkese dağıtıyorsun Fatiha'yı. Efendim, kendin ölümü hatırlıyorsun. Biraz dünyanın hengamesinden kendini sıyırıyorsun. Biraz da kendini çeki düzen veriyorsun. Bu açılardan efendim kabir ziyareti önemlidir. Ela fezuruha diyor Peygamberimiz. Dikkat edin. Tuzekkirukumul ahira. Mezarları ziyaret ediniz, size ahireti hatırlatır diyor. Ee, ölünüzün ardından hayır duası edin bol bol. Güzel şeyler dua edin. Ee, Allah'ım onu bağışla, onu ona rahmet eyle, mekanı cennet eyle, peygambere komşu eyle, günahlarını ört ya Rabbi, iyiliklerini öne çıkart ya Rabbi diye hayır hasanatta, güzel duada bulunabilirsiniz. Sadaka veriniz onun ruhuna bol bol. Yani ölmüş için sadaka. Hocam faydası ne? Ee, yaşayanlar, o yemeği yiyenler, sadakayı alanlar ölmüş için dua ederler. Allah onların duası hürmetine belki onu affeder. Bilemezsiniz ki tabii yani. Yasin suresini, Mülk suresini yasıdan sonra, yas, yasıdan sonra Mülk suresini, ikindiden sonra Nebe suresini, yas, e, akşamlarında, akşamları da Yasin suresini okumayı alışkanlık haline getirin. Üç sure dedim. Bir Yasin, gücü, gecenin veya gündüzün bir yerinde okuyunuz. İki, ikindiden sonra Nebe suresi, e, efendim, Nebe suresi derken amme yetesâelun diye başlıyor ya, Amme suresi diye e, meşhur. Üçüncü olarak da Mülk suresi, Tebârekellezî biyedil mülk diye geçen sure var. O sureyi okuyunuz. Yani bu üç sureyi e, ölüler için okuyun. Özellikle alimler kırk gün boyunca, kırk gün boyunca e, okumanı, okumamızı tavsiye etmişlerdir. Onları okumakta fayda var. E, yaptığınız ibadetlerin, haccınızın sevabını, umrenizin sevabını, kurbanınızın sevabını, kıldığınız namazın sevabını ölünüze bağışlayabilirsiniz. Efendim, e, kemiklerini sızlatacak işler yapmayın. Babanız size para bıraktı, mal bıraktı, mülk bıraktı, arsa bıraktı, ev bıraktı, ne bileyim. Bunu yanlış yerde kullanmayın. Bu sefer babanızın orada rahatsız olduğunu, rahatsız olacağını unutmayın.